Evet arkadaşlar, DNGLR kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sabahın köründe çağırdın, söyle.
Şimdi de Muğla'dayız.
Tamam da niye oradasın?
Muğla vlog çekiyoruz. İlk durağımız
Muğla vlogumuza Saklıkent'ten başlamaya karar verdik. Buraya giriş şu anda 27 Temmuz 2022'de söylüyoruz bu olayı bu arada. Çünkü ileride daha izlerlerse diye. 6,5 lira.
öğrenci 6,5. Tam 13.
Tam 13 lira.
Girişte ayakkabı giymek isterseniz Emre gibi böyle.
Tabii ki yiyebilirsiniz.
İyi olur.
Ama bizim gibi fakirseniz
Fakire fakire dur olsun.
biz alışırız. Bizim ayaklarımız şey alıyor, alışık böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok diyoruz. Ve başlıyoruz.
Evet, bu arada Emre bir bilgi verecekmiş. Kanka ne dersin buraya için?
Valla yanlış hatırlamıyorsam burayı bir çoban buluyor.
Evet, şu an termal bir suya geldik.
Çok termal.
Ilıca ılıca.
Kaan'ın suratı.
Şimdi olay şu gençler.
Kaplıca kaplıca.
Hemen şurayı bir çeker misin?
Çekelim.
Burası buz gibi bir su var. Çok ince bir şey. Çok soğuk. Herhalde dağdan geldim ben. İçiliyor mu acaba bu su ya? Hani ayağımızdaki değil de.
Valla
İçilirse çok güzeldir ya.
o soğukluk insanı...
Bu soğukluk var ya. Şu an ayağım uyuştu, yok ayaklarım Furkan.
Aynen.
Evet. Durduğumuz yerdeki manzara. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı geçebildik.
Kaç saatte?
Ya bayağı bir aldı ama.
Bura giriş. Bir dakikadan sonra uyuşma garantisi var. Kesinlikle uyuşur. Uyuşmaz diyen ya yalan söylüyordur ya da ciddi bir kardiyolojik problemleri vardır. Kalp damar cerrahisine gözükmesi gerekir.
<laughs> Evet, Saklıkent'e gelmişken de reklamımızı yapalım değil mi?
Her yerdeyiz. <laughs> Bunu nasıl suratlara sürüyorlar ya? Neyse ben de deneyeceğim. Böyle. Çok hoş bir şey değil. Şöyle de yapayım. Oluyor mu Furkan'ım?
Çok güzel. Evet arkadaşlar, Saklıkent'ten bu kadar. Sizin için
Kendinize iyi bakın. Diğer yerde görüşmek üzere.
Evet, şu an neredeyiz?
Şu an Ölüdeniz'deyiz gençler.
Fethiye Ölüdeniz'deyiz, evet.
Ben biraz uyumuşum.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
O yüzden gözlerim şişmiş. Güzel bir yer. Denize girmeyi düşünüyoruz. Hem de uykum açılsın hesabına. Hatta ben direkt gireyim Furkan da sen beni çekiver.
<laughs> Kıvanç Tatlıtuğ havuza atlama sahnesi.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Evet. Uyku açmaya birebir.
Nasıl deniz?
Deniz sıcak. Hiç beklediğim soğukluğu yok.
Derinliği nasıl?
Şuraya kadar iyi. Ondan sonra derinleşiyor.
Evet.
Değişik yani. Tavsiye ederim yalnız. Bir anda uyku açıyor.
Evet, hemen denizin yanında da böyle kafeler, balık restoranları, barlar vesaire var.
Efsane barlar, kafeler.
Buraya bayağı yokuşlu, iniş çıkışlı bir bölge.
Ama burası çok güzel yani. Çok bu olay güzel işte bak.
Zaten belli oluyor.
Akşam takıl burada.
Evet. Tam böyle aradasın gibi bak, dağlar çevrilmiş etrafını. Burada mükemmel bir manzara altında.
Ya birçok yer gezdik. Ya en güzel sahil dediğim bu olay benim yani. Barlar, takılırsın akşam. Gündüz girersin. Olay güzel. Bence.
Bir de burası var. Yine aynı şekilde kafelerin, restoranların, çeşitli mağazaların olduğu yer. Çarşısı diyelim orası içinde. Evet, Kelebekler Vadisi'ne geldik. Bizi böyle eşsiz bir manzara karşılıyor.
Çok güzel bir manzara. Tam fotoğraf çekilmelik.
Evet, tam fotoğraf çekilmelik. Hatta Kaan'ın fotoğrafını da şu an şuraya koydum. <laughs>
İsterseniz hani burada çadırda kurabiliyorsunuz. Kimse size karışmıyor. Hiçbir şey demiyorlar. Çadırınızı kuruyorsunuz. Şurada ateşinizi yakarsınız.
Soğuk olur ama ya.
Ya biraz soğuk olabilir ama uyandığında düşünsene, kapıyı bir açıyorsun.
Şöyle bir manzara.
Fermuarı. Manzara seni karşılıyor falan böyle.
Evet.
Acaba tam aşağı iniyor mu? Onu çok merak ediyorum ama sanırım yok yok gibi. Şu anda gördüğüm en büyük kaktüs. Burada. Bak. Bunun olayı kaktüs böyle. Yani şuna bak.
Oo. Detayları şöyle yakınlaştıralım.
Çok değişik bir olay ya. Kaktüs böyle fışkırmış gibi. Bayağı değişik bir olay.
Evet, burası da Bodrum Çarşı. Yani bu insanlar bu parayı nereden buluyor be Furkan ya? Çok soru soruyorum kafamda yani.
Valla karınca misali mi ne yapıyorlar bilmiyorum.
Kanka ben 10 ay çalıştım. Hani sırf şu muhabbet için. Bitiyor, anladın mı kanka? Bu insanlar her gün burada takılıyorsa bir hafta burada takılsa yok olur herhalde ya.
Yani işte
Sabit maaşlı bir asla bunu yapamaz yani burada. Burada gördüklerimi size göstermek isterim de yani. Her şeyi de çekemem gibi bir şey. Yani çok değişik Bodrum ya.
burası klasik çarşı aslında. Her böyle yazlık yerinden böyle bir çarşısı, pazarı olur.
Ama burası yani böyle çarşı görmedim.
Yani inanılmaz kalabalık bu. Şu an saat 1. Sanki öğlen 12 gibi.
Kalabalıklığı boş ver de. Elektrik
Evet, burası da kalenin görüntüsü. Tam böyle şey, dizilerin arasında geçiş sahnelerinde olur ya böyle güzel görüntüler 2-3 saniyelik. Onun gibi. Çok güzel görünüyor geceleyin.
Burası şimdi Bodrum Kalesi mi oluyor?
Aynen Bodrum Kalesi. Ne düşünüyorsun?
Yani mükemmelmiş. Ya dediğim gibi bak burası çok güzel yerde. Çok para lazım be kanka.
Evet, çok para lazım ya.
Hani cidden para, ciddi bir miktardan bahsediyoruz burada yani.
Ama gezmesi bedava işte. Bak geldik buraya.
Bir askeri ücretli herhalde burada bir mekana girdiğinde o gün bırakır parayı çıkar yani.
Bırakır. Bırak. Bırakır.
O gün parayı bırakır. Evet arkadaşlar. Şimdi de dedik ki tekne turuna çıkma <laughs> kararı alalım.
Aynen.
Tanıdık falan vardı burada bir tane.
Dalyan'dayız.
Dalyan'dayız. Muğla Dalyan. Güzel gözüküyor. Tekne turları da güzel gözüküyor. Bakalım inşallah eğleniriz.
Evet, başladı tur. Kaan Yıldız.
Yani şu anda güzel. Hatta bir üçkağıtçılık yaptım.
Ne yaptı? Söyle bakın, bir şey ver.
Bilgi.
Bir bilgi alalım.
Şimdi güneşin doğudan doğduğunu biliyorsunuz.
Günün bilgisi.
Batıdan da batar yani.
Tabii.
Güneş kendi etrafında dönmez ya.
Doğudan doğduğu için ilk gördüyseniz burayı, çektik mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burası yarısı kadar güneş.
Evet, bir taraf güneşti. Yani bu taraf güneşti aslında.
Bu taraf güneş. Ben de dedim ki gel buraya oturalım Furkan'a.
Niye kanka?
O da aynen böyle soru sordu. Ben de dedim ki bak şimdi bu tarafa dönecekse güneş bu tarafta kalacak. Burada şimdi gölge olacak burası ve gölge oldu.
A few moments later.
Evet, Kaan Yıldız'ın tezi bir dakika içinde çürüdü.
Çürümedi oğlum. Şimdi buraya yine dönecek de buraya dönecek yine böyle oluyor. Demek ki buraya döneceğini bilmiyordum.
Durmadan yalan, durmadan yalan.
Değerli misafirlerimiz, Antik Kaunos şehri M.Ö. 4. yüzyılda Karya Kralı 1. Miletos'un oğlu Kaunos tarafından kurulmuştur. Reenkarnasyona inandıkları için mezarlarını Tanrı'ya yakın olmak adına yukarılara inşa etmişlerdir. Ve ölülerini bütün değerli eşyalarla birlikte gömmüşlerdir.
Burada toplamda 169 adet mezar bulunmaktadır. Sol tarafta görmüş olduğunuz küçük mezarlar dönemin zengin insanlarına, askerlerine ve komutanlarına, sağ taraftaki büyük mezarlar ise kraliyet ailesine aittir.
Bayağı da yanmışım bu arada arkadaşlar. Kaan da.
Çingen çocuğu.
Emre çok yanmamış. Emre bakımda olduğu için metroseksüel.
Buradan Cenk Yıldız'a selam yolluyorum. Bana romank ediyordu. Bu sefer oldum. Bayağı çok şık olmuş.
Kardeşini kıramayan bir abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir koya geldik. Yarım saat yüzmeye molası verdiler. Biz de dedik ki Furkan'la atlayalım. Hazır mısın? Furkan'ın cebinde fiş çıktı. <laughs> Fişleri bırakıp geliyor.
İdare eder. Soğuk mu?
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Koş koş atla.
Dur önce sen.
Oğlum ben bombalama mı atlasam lan? Ne kadar derindir acaba?
Bilmiyorum ki sen şey yap. Nasıl atladık abi bilmiyorum. Nasıl? Ne? Arkadaşlar ben gidiyorum. Hiç kimse de neden dur demiyor. O kadar mesainiz var. İnsan bir dur der. Hadi Allah'a emanet.
Bu kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Evet şimdi İztuzu plajına geldik. Buraya tekneyle geliniyor sadece. Başka türlü bir ulaşım yok. Çok güzel bir plaj. Burada karatalar var. Onlar kaplumbağalar çıkıyor su kaplumbağası çıkıyorlar kumun altına koştura koştura.
Kaplumbağa. Su kaplumbağa. Evet.
Yumurtadan çıkan kaplumbağalar koştura koştura şeye çıkıyor.
Zaten buraya öğrendiğime göre 8'de mi ne kapatıyorlar burayı.
Aynen.
Kaplumbağalar gelsin, yumurtlasın ve gitsinler arabaları.
Rahat olsun <laughs> hesabı. Buranın yalnız denizi çok tuzlu. Zaten adı da İztuzu.
Gel.
Böyle gözünüzü açmanızı pek önermeyiz yani. Emre sever göz açmayı suda.
Evet. <laughs> Evet. Furkan'ın tanıdığı sayesinde bedava nar suyu içiyoruz. Tadı mükemmel. Cheers birader. Cheers miydi lan yok? Cheers.
Evet şimdi turun 5. durağı. Burada yemek yemeye geldik.
Böyle beklemiyordum, yalan olmasın.
Evet tur fiyatının içinde bu arada bu yemek. İki seçeneğiniz oluyordu. Alabalık ve tavuk. Emre'nin yemeği de yolda. O da gelecek.
Emre'nin gelse gösterelim.
Hadi afiyet olsun kanka.
Eyvallah.
Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Çamur banyosunun olduğu yere geldik Dalyan'da.
Çamur banyosundayız.
Evet Kaan, çamurlanacak mısın kardeş?
2 dakika hani kolumu çamurlayayım mı size göstermek adına böyle kurusun murusun.
Ha, nasıl görünüyor falan. Hadi tamam git.
Düştün.
Bilal yaklaş. İçi bataklık gibi.
Hadi ya.
Bacaklarımı şuraya kadar bir bataklık hissediyorum.
Nasıl bir his, sıcak mı?
Olay şu. Sıcak.
Göster bakayım kamerayı.
Şu. Sıcak. Bu arada içi. Yani şuraya sizin için gösteriyorum. Yani pek bir şey yok.
Burada ayaklarınızı balıkların akvaryumuna sokuyorsunuz. Bunlar yaralarınızı falan ısırıyor herhalde, değil mi? Kan nasıl bir şeydi?
Yani yaraları iyileştirdiği söyleniyor.
Aynen.
Olay o.
Burada da termal su var galiba, değil mi?
Burası da termal diye geçiyor.
Burası da. Tabii önce çamur olduktan sonra duş almanız lazım. Daha sonrasında buraya girebiliyorsunuz. Direkt buraya giriş yok.
Öyle diyorlar.
Şimdi dönüş yolundayız. Dalyan tekne turumuz bitti. Burada isteyenler tabii antik kent varmış. Oraya da gidebilirler. Ama biz gideceğiz.
Ben yoruldum.
Evet. Evet Kaan, son olarak Gündoğan plajına geldik.
Son olarak Gündoğan plajındayız. Muğla durağımızın, yani Muğla şeyimizin, vlogumuzun son durağı.
Vlogumuzun son durağı.
Çok güzel bir suyu var. Cam gibi dedikleri olay. Hani bildiğiniz cam gibi. Yani çok temiz, temiz deniz gördüm ama bu çok ayrı bir şey. Bakalım suyu nasıl, gireceğiz birazdan.
Şöyle yerlerde
Yerlerde kum yok. Tam benim sevdiğim gibi. Ben kum sevmem mesela. Furkan da bilir.
yapışır diye.
Ben kumdan nefret ederim. Yani ayağa yapışınca böyle yıkamak isteği falan geliyor.
O zaman manzara eşliğinde veda edelim size.
O zaman size güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Ben denize merhaba demeye gidiyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Like unutma Furkan.
Aynen doğru, like atalım. O zaman bay bay.
Like lazım.